Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın bu akşam saat 23.00'te açıklayacağı yeni gümrük vergileri küresel piyasaların odağında. Altın fiyatlarının bu gelişmeden nasıl etkileneceği merak edilirken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş değerlendirmelerde bulundu. CNN Türk'ün haberine göre, Memiş altın fiyatlarında rekorların neden erkene çekildiğini ve Nisan ayı için beklentilerini paylaştı. Ticaret savaşlarının resmen başlaması zaten küresel piyasalarda bir kaygı ve tedirginliğe neden oluyordu. Ve bu süreçte en çok güvenli liman olarak tercih edilen altın tekrar yükseliş trendine girdi. Yılın ilk çeyreğine baktığımızda, ons altın tarafında %20, gram altın tarafında ise %28 civarında bir değer artışı gördük. Şu an itibariyle ons altın 3120 dolar seviyesinde, gram altın ise 3863 lira seviyesinde serbest piyasalarda ve her ay yeni bir rekor denemesine devam ediyor. Aslında bugünkü rakamlar, bu 3800 lira seviyesinin üzerindeki rakamlar, Temmuz ayında beklediğimiz rakamlardı. Ons altın tarafında beklediğimiz rakamlar da Temmuz ayında gerçekleşmişti. Yılın ilk çeyreğinde bu fiyatların gerçekleşmesi, küresel piyasalardaki kaygının ve tedirginliğin aslında ne kadar büyük olduğunu bize göstermiş oluyor. Yine altın tarafında, fiziki tarafta da yılın ilk çeyreğinde ciddi bir artış gördük. Merkez bankaları ve şirketler tarafında da fiziki altın tarafında ciddi bir rağbet oluştu. Özellikle dünya genelinde altın tarafına ek vergiler gelecek endişesi, Londra'daki altınların Amerika'ya transferini çok etkili kıldı. Yine doların rezerv para özelliğini biraz daha kaybetmesi, altına olan talebi artırmış durumda. O yüzden ons altın ve gram altın tarafında yılın ilk çeyreğinde yeni rekorlar gördük. Hatta son bir hafta içerisinde gram altın tarafında 150 lira, ons altın tarafında ise 50 dolar civarında bir değer artışı olduğunu görüyoruz ve bugünkü ekonomik koşulları, gelişmeleri ve açıklamaları göz önünde bulundurduğumuzda orta ve uzun vadede altın fiyatlarının her ay yeni bir rekor denemesini devam ettirecek gibi duruyor. Dün 3148 dolar seviyesine kadar yükselen bir ons altın vardı karşımızda. Bu aslında yavaş yavaş fiyatlandığını bize göstermiş oldu. Yukarıda teknik olarak ons altın tarafında 3200 dolar direncine yakın takip edeceğiz ve gram altın tarafında da 4000 lira direnci var. İşte buralar biraz daha direnç konumunda olmaya devam edecek. Ama açıklamalar yine belirsizliğini korunduğu için ve farklı ülkelerden de misilleme haberleri geleceği için altın tarafında bu Nisan ayı içerisinde sert dalgalanmalara hazır olmak lazım. Her ne kadar 3 aylık süreç içerisinde hep rekor cümlesini kullansak da, hep yukarı yönlü hareketler sergilese de aslında aşağıda düzeltme hareketini yapması gereken bir altın piyasası var karşımızda. O destek seviyelerini gerilemeyen, aşağıda boşluk alanları var teknik olarak. O düzeltme hareketlerini yapmadığı için düşüş yönlü de aslında bir noktada temkinli olmakta fayda var. Altın fiyatları tarihi zirvede. İslam Memiş'ten önemli uyarılar. Altın piyasası son dönemde yaşanan gelişmelerle birlikte yatırımcıların odağı haline geldi. Ons altın 3083 dolar seviyesine ulaşarak tarihi bir rekora imza attı. Bu yükseliş trendi gram altın fiyatlarını da olumlu yönde etkiledi ve yurt dışı piyasalarda gram altın 3800 Türk Lirası seviyesini gördü. Peki, bu yükselişin ardında yatan nedenler neler?
Uzmanlar, altın fiyatlarındaki bu hareketliliği değerlendirirken yatırımcılara önemli uyarılar yapıyor. Altın neden yükseliyor? Altın fiyatlarındaki yükselişin arkasında yatan birçok faktör bulunuyor. Küresel ekonomideki belirsizlikler, jeopolitik riskler ve enflasyon endişeleri yatırımcıları güvenli liman arayışa itiyor. Altın, bu dönemlerde hem değerini koruması hem de getiri sağlaması nedeniyle tercih edilen bir yatırım aracı haline geliyor. Ayrıca, merkez bankaların altın rezervlerini artırma eğilimi de fiyatları yukarı yönlü destekliyor. Enflasyon endişeleri. Artan enflasyon, yatırımcıları altın gibi enflasyona karşı koruma sağlayan varlıklara yönlendiriyor. Jeopolitik riskler. Savaşlar, siyasi gerginlikler ve diğer jeopolitik olaylar altın talebini artırıyor. Doların değeri. Doların zayıflaması altın fiyatlarını olumlu yönde etkiliyor. Merkez Bankası politikaları. Merkez bankaların para politikaları ve faiz kararları altın fiyatları üzerinde etkili oluyor. İslam Memiş'ten yatırımcılara tavsiyeler. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın piyasalarındaki gelişmeleri yakından takip ediyor ve yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulunuyor. Memiş, altın fiyatlarının geleceği hakkında yaptığı değerlendirmelerde yatırımcıların dikkat etmesi gereken noktaları vurguluyor. Altın, uzun vadede yatırımcılarına kazandıran bir araç olmuştur. Ancak kısa vadeli dalgalanmalar olabilir. Bu nedenle yatırımcıların risk iştahlarını ve yatırım hedeflerini göz önünde bulundurarak hareket etmeleri önemlidir, diyor İslam Memiş. Uzun vadeli yatırım. Altını uzun vadeli bir yatırım aracı olarak değerlendirmek, dalgalanmalardan etkilenmeyi azaltır. Portföy çeşitlendirmesi. Yatırımları çeşitlendirmek, riski dağıtmak için önemlidir. Uzman görüşleri. Uzmanların analizlerini ve tavsiyelerini takip etmek, doğru yatırım kararları almak için faydalı olabilir. Piyasa takibi. Piyasaları düzenli olarak takip etmek, fırsatları yakalamak için önemlidir. Altın alım için doğru zaman mı? Altın fiyatlarının yükselmesi, yatırımcıların şimdi altın alınır mı sorusunu sormasına neden oluyor. İslam Memiş, bu konuda yatırımcıları dikkatli olmaya çağırıyor. Yüksek seviyelerden alım yapmadan önce piyasayı ve uzman görüşlerini dikkatle incelemek gerekiyor. Altın fiyatlarının geleceği birçok faktöre bağlı olarak şekillenecek. Bu nedenle yatırımcıların piyasayı yakından takip etmesi, uzmanların analizlerini değerlendirmesi ve kendi risk toleranslarına uygun kararlar alması gerekiyor. Unutmayın, her yatırımın kendine özgü riskleri vardır ve bilinçli hareket etmek önemlidir. Sonuç, altın piyasası hem yatırımcılar hem de ekonomistler tarafından yakından takip ediliyor. Altın fiyatlarındaki yükseliş trendi devam ederken, yatırımcıların dikkatli olması ve uzman görüşlerini dikkate alması gerekiyor. Unutmayın, yatırım kararları kişisel tercihlerinize ve risk toleransınıza bağlıdır. Altın piyasasında yaşanan gelişmeler yatırımcılar tarafından yakından takip ediliyor. Türkiye'de en çok tercih edilen yatırım araçlarından birisi de altın olurken, altın fiyatlarında yaşanan gelişmeler dikkat çekiyor. Peki altın fiyatları düşecek mi? Yükselecek mi? Altın fiyatları ne kadar olacak? Vatandaşların merakla araştırdığı konulardan birisi de altın fiyatlarına ilişkin oldu. Altın fiyatları düşecek mi?
Sorusunun yanıtı araştırılmaya başlandı. Altın fiyatlarının düşüp düşmeyeceğine ilişkin detaylar birçok kişi tarafından merak konusu oldu. Altın fiyatlarının düşüp düşmeyeceğine dair detaylar merakla araştırılmaya devam edilirken, altın fiyatlarına ilişkin açıklamada bulunan İslam Memiş şunları söyledi. Ons altın 3127 dolar seviyesinde. Altın fiyatları biz bayram tatilindeyken 3148 dolara kadar çıktı. Yani yılın ilk çeyreğinde ons altın tarafında %20 değer artışı oldu. Malum 3050, 3080'i Temmuz'a kadar yükseliş bekliyorduk. Temmuz'dan sonra da 3200 dolara kadar yükseliş bekliyorduk. Ancak bu yılın ilk çeyreğinde Temmuz'a kadar beklediğimiz şeyler gerçekleşti. Trump nedeniyle yaşanan yükseliş oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin tekrar İran, Rusya'ya karşı tavırları ile birlikte altın daha da yükseldi. Bugün Amerika vergi tarifeleri ile ilgili açıklama yapacak. Vergi yukarıya çıkarılacağı için altın güvenli liman olmaya devam edecek. Ons altın tarafında 2008-2011'de gördüğümüz ataklar görülebilir. Soluksuz yön yukarıda. 3000-3500 arasında beklentim zaten vardı. Ancak bu beklentiler biraz daha yukarı yönlü revize edilebilir. Mesela 12 aylık süreç içinde ons altın tarafında hedef noktamız 4250 dolar seviyesi. 2025 yılında 3500 dolara kadar yükselişler şaşırtıcı olmayacak. Ama 3500 üzerine çıkarsa şaşırırız. Ama 12 ay sonrası için ons hedefi 4250 dolar. Zaman zaman düzeltme hareketleri, kar satışları olacak. Biz yol arkadaşlarımızla birlikte düzeltme hareketi bekliyoruz. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Ama şimdi altından uzak durmaya devam ediyoruz. 12 aylıkta gram altın tarafında hedefim 6000 lira. 3 aydır tüm videolarımda söylediğim gibi elinde altın olanlar kenarda beklesinler. Satış yapmasınlar.